Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle şimdi Stumble Guys oynuyoruz. Arkadaşlar özel oyundan mı oynasam normal oyundan mı oynasam? Bence özel oyundan oynayayım arkadaşlar. otuz iki kişi olsun. Ben çok seviyorum. En sevdiğim oyun bu bu oyunda arkadaşlar. İkinci oyunu bal yapalım. Honey Drop'muş adı. Ama biz yine de bal diyoruz. Sonuncu oyunu Lost Temple. Adını okuyamıyorum arkadaşlar oyunun. Parti oluşturduk. sekiz yüz kırk dokuz yüz yirmi dokuz. Arkadaşlar oyuna bu hayvanın ismi neydi? Arkadaşlar bu hayvanın ismi neydi? Hatırlıyorum da ben, ben eskilerden bilirdim, unuttum şimdi. Arkadaşlar tabii ki de buz çıkacak. Ben buz yaptığım için. Arkadaşlar düşerek kazanırsam yo, yuh derim artık arkadaşlar. Düşerek kazanmak çok iyi bir hava atıl, atıyor. Düşerek kazanırsak çok iyi hava atarım vallahi arkadaşlar. Tam burada on altı kişi yirmi girecekmiş. on altı kişi girince on altıdan başka kimse girmeyecekmiş. Evet, biz birinci olduk arkadaşlar. Pig Fu onu izliyoruz. İnşallah geçersin kardeşim. Bazı botlar şansa geçiyor biliyorsunuz arkadaşlar. İşte bu adam geçemez kardeşimiz. Bu adam bot ama gerçek oyuncu değil. Gerçek oyuncu da rastgele veriliyor işte bu oyuncular rastgele veriliyorlar. Mesela şurada Stumble Guys yedi yüz yedi yüz on dokuz yedi yüz bin on dokuz yazıyor. Yani Stumble Guys yazarsa oralarda adlarında bottur. Şimdi benim en sevdiğim oyunlardan biri budur bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle oynayacağım oyunumu. Hayır ya, düştük.
Hemen kazandık arkadaşlar. Ölmeye gidiyoruz. Oyunda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. sekiz, sekiz ya. sekiz kişi var şu an arkadaşlar. Biz kazanacağız ve tacımızı alacağız. Bu benim, ben bu oyunda eskiden çok kötü oynardım. Durmadan ölürdüm, gerçek oyun oynardım. Gerçek oyunda bunu da kaybederdim. Üzülürdüm. Artık hiç kaybetmiyorum. Arkadaşlar şuradan geçelim. Oradan geçeceğim derken arkadaşlar öldük. Arkadaşlar ben buradan geçmeyeceğim. Şuradan geçeceğim. Evet, evet, evet. Ve evet. Ve evet. Evet arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Çok güzel arkadaşlar. Biz win alacağız. Adamları trollemek için bekleyeceğim orada. Arkadaşlar partiye yeniden bağlanıyoruz arkadaşlar. I C, Need, Lone, Drop, Lost, Temple. Oyn oynuyoruz. Oyunumuza otuz iki kişi girer arkadaşlar. Yanlış bildim arkadaşlar. Başlıyoruz oyunumuza. Güzel güzel. En sevdiğim oyunlardan biridir işte arkadaşlar bu. Ve en pro olduğum oyunlardan. Ben bu oyunda botları sondan geçerim ama onlar beni geçer, ben onları sondan geçerim. Hi gülüyor. Hani hi diyoruz ya arkadaşlar, o gülmekti. G G diyelim arkadaşlar. G G. İnşallah düşerek kazanırız. Ya arkadaşlar düşerek kazanıyorduk az kalsın.
Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuzu oynuyoruz. Honey Drop. Kendimi en aşağıya götüreceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendimi en aşağıda kaybettiremedim. Ve çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Oradaki çıkan ses arkadaşlar abimin sesi. Rahatsız olmayın. İnşallah rahatsız olmazsınız arkadaşlar. Abimin sesine rahatsız olmazsınız. Arkadaşlar bana abone olun. Lütfen abone olun. Daha on aboneyim ya. on abone, on. Arkadaşlar. Bana abone olursanız bir video çekeceğim. O oyunun adı şey olacak. Size söylemeyeceğim oyunun adı. Ne? Çünkü çok özel bir oyun. Sürprizini çekeceğim. Çok güzel bir oyun çekeceğim size. Siz yeter ki bana abone olun. Abimin sesinden rahatsız olmayın. Evet arkadaşlar. Birinci olduk ve geçtik. Oyun bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kazanan benim. Hayır arkadaşlar, ben partiden çıkacağım. Reklam çıktı arkadaşlar ya. İlerletelim hemen.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu çarkları videoyu bitirince açayım. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Burada videoyu durduruyorum. Bana abone olmayı hiç unutmayın. Bana kesinlikle abone olun. Hepinizi seviyorum. Bye.